Merhabalar, ben Rumet Şahin. Hepiniz yeni bir Revit dersine hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde grid komutu ile aks çizmeyi görmüştük. Bu dersimizde kolon komutuyla devam ediyoruz. Ama öncesinde 5'e 5'lik bir gridal düzen oluşturacağım ve bu düzen üzerinden çalışacağız. Architecture üst başlığından grid komutunu çalıştırıyorum. İlk aksımı çiziyorum. Tek baloncuklu olduğunu gördüm. O yüzden aksı seçtim ve Edit Type'a giriyorum. Ve diğer baloncuğu da aktif kılacak sembole tik atıyorum. Onaylıyorum. Tekrar Architecture üst başlığından grid komutunu çalıştırıyorum. Pick line'ı seçtim ve offset değerine 500 yazıyorum. 6. aksa kadar bu şekilde oluşturacağım. Daha sonra offset değerini sıfırladım. Line aracını aldım ve düşey bir aks çiziyorum. Buna da A diyorum. Tekrar grid komutunu çalıştırdım. Pick line'e girdim ve offset değerine 500 yazıp burada da 6 tane aks oluşturuyorum. Escape'e bastım. Şimdi burada ilk önce bahsetmek istediğim şey, aksınız böyle düzenli oluşmadıysa tekrar Escape'e bastım. Bunu nasıl düzenleyeceğinizi anlatarak başlamak istiyorum. Bakın yine güzel bir özellikten bahsedeceğim. Bir aksın üzerine tıklayıp bunu yanaştırmak istediğimde hepsinin birlikte hareket ettiğini görüyorum. Bu önemli bir avantaj. Tek tek uğraşmıyorum. Tekrar yapıyorum. Bu sefer aşağıdan yukarıya doğru biraz yaklaştıracağım. Aksı seçtiğimde burada aksın yuvarlağına yakın bir yerde tutup sürüklememe yardımcı olacak bir araç var. Bu şekilde hepsini birlikte hareket ettirebilirim. Peki ben hepsini birlikte hareket ettirmek istemezsem, yani sadece bir tanesini hareket ettirmek istersem, mesela 2 numaralı aksı, burada bir kilit sembolü var. Bu kilit sembolüne tıklarsam bu artık bunlarla birlikte hareket etmeyecektir ve bunu koparabilirim. Bu aks artık diğerleriyle birlikte çalışmayacaktır. Bunu istediğim gibi hareket ettirebilirim ama diğerleri birlikte çalışmaya devam edecek. Daha sonra fikrimi değiştirdiğimde bu da bunlarla çalışsın istiyorsam aksı seçtim ve buradaki topçuğa basılı tutup aynı hizaya getirdim. Bakın aynı hizaya getirdiğimde bırakırsam tekrar kilitlenecektir. Bıraktım ve artık tekrar birlikte hareket ettiğini görüyorum. Bu kısa yolu bilmekte de fayda olduğunu düşünüyorum. Tekrar yakınlaştırdım. Kolon komutu architecture üst başında şurada yer alır. Komponentin hemen sağında column yazan. Ben komutun üzerine bir kere tıklayıp çalıştırıyorum. Çalıştırdığım anda bana bir alt bar açılıyor ve Properties paneli kolon komutuna göre yeniden şekilleniyor. Üstte de bir şeyler açıldı. Kolon komutunun nasıl çalıştığını göstermeden daha önemli bir şey varsa o da buradaki depth ve height ayarıdır. Çünkü depth ve height ayarı olmayınca nasıl çalıştığını bilseniz bile kullanamıyorsunuz, göremiyorsunuz daha doğrusu. O yüzden ilk önce bundan başlayacağım. Burada depth ve height diye iki seçenek var. Depth Kolonu tıkladığım düzlemin altına gönderiyor. Yani ikinci kata kolon yerleştirirsem ikinci kattan birinci kata doğru gider. Bu bizim çalışma mantığımıza ters aslında. Height ise bizim normal kolon mantığımızla ilerliyor. Height'ı koyduğum düzlem bir üst kata kadar çıkar. Yani ikinci kata koyduysam üçüncü kata kadar çıkar. Ya da ne kadar yükseklik verdiysem o kadar çıkar. O yüzden sizde depth seçiliyken kolon komutuna girip tıklarsanız bir yere hiçbir şey göremeyeceksiniz ve bir uyarı ekranı çıkacak. Bu uyarı ekranında da ben kolonu bir alt kata gönderdim. O yüzden burada göremezsin. Bir alt kat planın varsa ona gidebilirsin diyor. O yüzden 3D View seçeneğine gidip görüyorum. Katın altına yerleşmiş oldu. O yüzden tekrar kolon komutunu çalıştırıyorum ve depth değerini height olarak değiştiriyorum. Gelip yerleştiriyorum. Aksın kesişimine ya da herhangi bir yere de yerleştirebilirim. İlla aks kesişimine yerleştireceğim diye bir durum yok. 3D View'e gidiyorum ve kolonumun yerleşmiş olduğunu görüyorum. Diğerinden farklı olarak. Tekrar plana dönüyorum. Bu çok önemli bir ayrıntıydı. Kolon komutunu tekrar çalıştırdım. Daha sonra gelip herhangi bir yere mouse'un sol tuşuyla, sol kliğiyle tıklamanız yeterli oluyor. Height'ın hemen yanında unconnected değeri var. Bu da kolonun aslında bildiğimiz anlamda top constraint değeri. Yani kolonun kaçıncı kata kadar çıkmasını istiyorsam ya da herhangi bir kata çıkmayacaksa, unconnected olacaksa ne kadar yükseklikte olacağını belirliyorum. O yüzden ikinci kata kadar diyorum ve ikinci kata kadar çıkmasını sağlıyorum. Unconnected dersem de herhangi bir kata bağlı olmadan kolonumun ne kadar yüksekte olacağını belirtiyorum. Rotate after placement ise aktif olursa kolonu yerleştirdikten sonra bir de döndürüp döndürmek istemediğimi soruyor. Bunu çok kullanmıyorum açıkçası. İlla döndüreceksem de kendim rotate ile döndürüyorum. Çünkü nadiren ihtiyacım olan bir durum ama ihtiyaç dahilinde kullanabilirsiniz. Rotate after placement'ı yerleştirdikten sonra bir de döndüreyim mi diye soruyor. Bunun aktifliğini kaldırdım. Properties paneline gelirsek de bizim için asıl önemli olan şey aslında kolonun tipi. Properties Type liste girdiğimde burada sadece çelik kolonlar olduğunu görüyorum. İki türlü I profilli çelik kolonlar var. Bunlar haricinde bir şey kullanamayacak mıyız? Tabii ki de kullanabiliriz. Load Family'ye girip Generic klasörü geliyor. Bir üst klasöre çıkıyorum ve US Metric'e giriyorum. US Metric'e girdiğimde burada işime yarayacak iki tane klasör var aslında. Ekranı biraz daha büyütüyorum. Columns ve Structural Columns. İkisi arasındaki farktan da bahsedeceğiz. Ben şu an Structural Columns'a girip burada da kolon çeşitleri mevcut. Çelik, ahşap ya da beton gibi. Ben betonarmeden bir tane kolon çağırıyorum. Buradan istediğim tipi çağırabilirim. Ben dikdörtgen kolonumu çağırıyorum. Open dedim ve Properties Type liste yüklenmesini sağladım. Çelikle birlikte artık betonarme kolonum da var. Çeşitli ölçülerde. Edit Type'a girip bu ölçüleri istediğim gibi değiştirebilirim Dimension özelliğinde. Mesela ben duplicate deyip 40'a 40 bir kolon tipi yaratıp bu 40'a 40 kolon tipinin ölçülerini de 40'a 40 olarak belirleyebilirim. OK deyip devam ettim.
Temel olarak kolonlar böyle işliyor. Kolon komutunu çalıştırıp Properties Type listesinden istediğim tipi seçip yoksa Load Family ile çağırıp Edit Type'dan ölçülerini değiştirerek. Ama çok önemli bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum. Revit'te kolonlar ikiye ayrılıyor. Architectural Column ve Structural Column olarak ikisi arasında ciddi farklar var. O yüzden ikisinden de bahsetmemiz gerekir. Kaba tabirle ifade etmek gerekirse Architectural Column süsleme kolonu olarak geçiyor. Structural Column ise taşıyıcı kolon olarak geçiyor. Süsleme kolon deyince aklınıza belki buradaki sembolden de kaynaklı olarak iyonik kolonlar falan gelebilir. Tabii ki onlar da var ama asıl amacı farklı. Architectural Column'ın asıl özelliği şu: Structural Column'ı gizlemeye yarıyor. Bunu da duvarla bütünleşerek yapıyor. WA kısa yoluyla duvar komutunu çalıştırdım. Ve bu gridal sistemin etrafından döneceğim ama ben tam ortalasını istemiyorum. O yüzden location line'ını değiştirdim. Finish Face Interior olarak. Etrafından döneceğim. Daha sonra gelip bu A ve B aksında 1 ve 2 numaralı akslara çelik kolonu yerleştiriyorum. Escape'e bastım. Kolon komutunu çalıştırdım ve buradan çelik kolonu seçtim. Tam aks kesişimlerine yerleştiriyorum. Çelik kolonlar genelde böyle tercih edilmez. O yüzden bir architectural kolonla, bir mimari kolonla üstünü kapatıyorlar genelde. Bu etrafını kapatma da architectural column'la oluyor aslında. Column komutuna geldim. Architectural column'ı seçtim ve ölçülerimi belirliyorum. 40'a 40 olmasını istiyorum bunun da. 40'a 40'lık bir tip belirledim ve ölçülerini de 40 olarak değiştirdim, onayladım. Şimdi bakın, bunu da duvara yaklaştığımda, çelik kolonu kapsayacak şekilde ortaladığımda, tam yerleştirdiğimde duvarla nasıl bütünleştiğini görüyorsun. Architectural kolon gördüğünüz gibi duvarla bütünleşerek çalışıyor. İçeride onu gizledi ve duvarla bütünleşik bir şekilde çalıştı. Aynı şekilde structural kolon yerleştirirsem nasıl olacak? Yine 40'a 40 structural kolonu aldım. Geldim ve yerleştirdiğimde kolonun ayrı çalıştığını, çünkü kolon ayrı, duvarla birlikte çalışmasına gerek yok. Ama architectural kolonun duvarla birlikte çalıştığını görmüş oldum. Bu da ikisi arasındaki en temel fark. Hangisini kullanıyorsunuz derseniz, çelik kolon kullandığımda her ikisini de kullanıyorum. Structural kolonu da architectural kolonu da kullanıyorum. Ama çelik kullanmadığım zamanlarda sadece structural kolon yeterli. O anlamda ince düşünülmüş bir detay. İhtiyaç dahilinde kullanılabilecek bir şey. Ve bunu seçtim, sildim. Gelip bu ortadakileri de temizliyorum.
Son olarak şimdi bir şeyden daha bahsedip bitireceğim. Tekrar kolon komutuna girdim. Add grid mantığından bahsedeceğim. Ben normalde özel derslerimde alıştırma olarak bu gridal sistemi çizdirip etrafını duvar ördürtüp ve bütün aks kesişimlerine tek tek kolon yerleştirmelerini rica edip ondan sonra add grid alt komutundan bahsediyorum. Add grid'i gösterdikten sonra bir takım kötü bakışlara maruz kaldım oluyor tabii ki de. Add grid komutunu çalıştırıyorum. Add grid benim seçtiğim gridlere seçtiğim kolonu yerleştirir. Her iki gridin kesişimine benim seçtiğim tipteki kolonu yerleştirir. Örneğin ben buradaki çelik kolonu seçtim. Ben bu çelik kolonun bütün aks kesişimlerine gelmesini istiyorum dersem mouse'la bütün gridleri seçmem yeterli olacaktır. Bıraktığım anda bakın hepsine yerleşmiş oldu. Bu inanılmaz bir özellik. Kendim proje çizerken de ilk başta aks sistemini oturtuyorum. Mekansal kurgu iyice ortaya çıktıktan sonra kolon tipimi belirleyip tek hamlede bütün kolonlarımı yerleştiriyorum. Dediğim gibi bu çok çok iyi bir özellik. Finish dediğim anda da bütün aks kesişimlerine istediğim kolon gelecektir. Ctrl Z yapıyorum, bir daha yapacağım. Buradaki çelik kolonları da sildim. Architecture üst başlığından column komutunun altındaki oka tıklayıp Structural Column'ı çalıştırıyorum. Add Grid komutuna giriyorum ve 40'a 40'lık betonarme kolonumu seçiyorum. Daha sonra bütün aksları seçerek hepsine bu kolondan gelmesini sağlıyorum. Dediğim gibi çok etkileyici bir komut olduğunu söyleyebilirim. Finish deyip onaylayıp daha sonra istediğim kolonlar üzerinden değişiklik de yapabilirim. Bunun dönmesini istiyorsam rotate komutuna girip daha sonra bunu da döndürebilirim tabii ki de. Bu arada bütün aksları seçmenizde ne duvarlar ne tefrişler hiçbir şey engel değil. Add grid komutundayken sadece gridleri algılar. Ekran ne kadar kalabalık olursa olsun sadece gridleri seçiyorsunuz. Bu konuda bir endişeniz olmasın. Evet, bu dersimizde bahsedeceklerim bu kadardı. Kolon komutundan bahsettik. Kolon komutunun gridle birlikte çalışan güzel özelliklerinden bahsettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu faydalı bulduysanız like butonuna basın lütfen. Her türlü soru, görüş ve öneriniz için yorum bırakabilirsiniz. Yorumları takip ediyor olacağım. Yakın Kampüs kanalına abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar dilerim.